Hayatın anlamı ne? Peki ya en zor zamanlarda insanı ayakta tutan şey ne? Hani vazgeçmek üzereyken bile. İşte bu sorular hepimizin bir noktada kendine sorduğu o büyük sorular. Bugün bu soruların cevaplarını en beklenmedik yerde bir Nazi toplama kampında bulan bir adamın, Viktor Frankl'ın müthiş bilgeliğine dalıyoruz. Bu soru belki de felsefenin en temel sorusu. Ama biliyor musunuz, Frankl için bu öyle soyut bir düşünce deneyi falan değildi. Bu kelimenin tam anlamıyla hayatta kalmanın anahtarıydı. Gelin onun o akıl almaz deneyimlerinden doğan o derin anlayışa birlikte bakalım. Avusturyalı bir psikiyatr olan Viktor Frankl, insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birini yaşarken bir şey fark etti. Bir, anlam duygusuna tutunan insanlar bir şekilde daha dirençli, daha güçlü ve daha bilinçli kalıyorlardı. İşte bu cümle onun bütün felsefesinin tam da temelini oluşturuyor. Peki neydi bu anlam duygusu dediği şey? Yani en korkunç koşullarda nasıl bir kalkan görevi görüyordu ki? İşte Frankl'ın gözlemleri tam bu noktada insan psikolojisine dair bildiğimiz pek çok şeyi yerinden oynatıyor. Frankl şunu fark ediyor, kamplarda hayatta kalanlar fiziksel olarak en güçlü olanlar değildi. Hayır, aksine geleceğe dair bir amacı olanlardı. Kimi sevdiği birinin yüzünü hayal ederek tutundu hayata, kimi savaştan sonra bitireceği bir işi düşünerek. Frankl için bu amaç neydi biliyor musunuz? Bir yanda karısının hayali, diğer yandaysa bir gün tüm bu acıları psikolojik bir derse dönüştürerek anlatma umuduydu. Yani bu kitap bir hayatta kalma hikayesinden çok daha fazlası aslında. İnsan ruhunun en zor koşulda bile bir amaç yaratma gücüne yazılmış canlı bir kanıt. İşte Frankl bu sarsıcı deneyimlerinden yola çıkarak logoterapi adını verdiği yepyeni bir terapi modeli geliştirdi. Ve bu modelin merkezine de tek bir şeyi koydu: anlamı. Logoterapi diyor ki, insanın temel güdüsü öyle haz aramak ya da acıdan kaçmak falan değildir, hayır. Bizim en temel dürtümüz hayatımızda bir anlam bulma ve onu gerçekleştirme arzusudur. Bu o dönem için psikolojiye yepyeni bir soluk, bambaşka bir bakış açısı getiriyor. Bakın, geleneksel psikolojinin haz ilkesine odaklanmasının aksine logoterapi çok daha farklı bir şey söylüyor. Şu tabloya bir bakalım. Sol tarafta haz arayışı var, tamamen dış koşullara bağlı. Ama sağdaki anlam arayışı, o tamamen bizim içsel seçimimize dayanıyor. Acıyı bir son olarak değil, aksine bizi büyüten bir şeye, bir dönüşüm aracına çeviriyor. Ve işte Frankl'ın felsefesinin en güçlü, en özgürleştirici ilkesine geliyoruz. Koşullar ne olursa olsun bizden asla alınamayacak o son özgürlüğe. Bu sözü bir an için düşünelim mi? Başımıza gelen olaylar birer uyaran, evet. Ama o olaylara nasıl bir karşılık vereceğimiz, işte o bizim seçimimiz. O küçücük boşluk var ya, işte bizim en büyük gücümüz tam da orası.
Düşünsenize, Frankl toplama kampında her şeyini kaybetmiş insanların bile bu özgürlüğü koruduğunu gördü. Kimi nezaketini korumayı seçti, kimi umudunu, kimi de o şartlarda bile başkalarına yardım etme arzusunu. Dışarıdaki dünya ne kadar acımasız olursa olsun bizim içimizdeki duruşu seçme özgürlüğü asla ama asla elimizden alınamaz. Peki tamam, bu derin felsefeyi teoriden pratiğe nasıl dökeceğiz? Yani kendi günlük hayatımıza nasıl taşıyabiliriz? Frankl'ın fikirleri hiç de soyut değil aslında, son derece uygulanabilir. İşte size her gün uygulanabilecek 5 basit ama dönüştürücü pratik. Unutmayın, anlam öyle büyük zaferlerde falan saklı değil, tam da bu küçük, bilinçli adımlarda saklı. Mesela güne, bugün hayatıma ne anlam katar sorusuyla başlamak. Ya da yaşadığınız bir zorluğu bu bana ne öğretiyor diye dönüştürmeye çalışmak. İşte bunlar Frankl'ın felsefesini anında hayatınıza katmanın yolları. Şimdi bu sorularla kendinizle şöyle bir baş başa kalmaya hazır mısınız? Bunlar öyle hızlıca cevaplanacak sorular değil. Belki videoyu durdurup bu sorular üzerinde gerçekten düşünmek istersiniz. Özellikle de şu soru: hayatımın değerini dış koşullar mı, içsel duruşum mu belirliyor? Bu soru Franklin mirasının tam kalbinde yer alıyor. Fikirleri eyleme dökmek için de işte size basit ama çok etkili bir plan. Bakın, ilk gün sadece bir soruyla başlıyor. Cevap bulmak zorunda değilsiniz. Sadece o soruyla kalmak bile müthiş bir başlangıç. Üçüncü gün ise anlamın en saf halini, yani başkasına hizmet etmenin getirdiği o derin tatmini deneyimlemenizi sağlıyor. Artık kapanışa yaklaşırken Frankl'ın en büyük zaferinin ne olduğunu bir kez daha hatırlayalım mı? Onun zaferi toplama kampından sağ çıkması değildi. Asıl zaferi o insanlık dışı koşullarda insan kalabilmeyi seçmesiydi. İşte bu cümle bir insanın en karanlık anda bile koruyabildiği o içsel gücün, o sessiz direnişin manifestosu gibi adeta. Hayat ona ne yaparsa yapsın, o kendi tepkisini, kendi duruşunu kendisi seçti. Ve şimdi bu soru dönüp dolaşıp bize geliyor. Bu çağın koşuşturmasında, gürültüsünde kaybolmuşken belki bir an durup kendimize sormalıyız. Benim seçimim ne? Ben anlamı nerede arıyorum? Hayat her zaman kolay olmayabilir, evet. Ama Franklin bize gösterdiği gibi her zaman anlamlı olabilir. Ve işte o anlam sizi siz yapan şeyin ta kendisidir.